Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri.
Şahane bir flamenko dansıyla başlıyoruz bugün programımıza. Flamenko dansının kökeni İspanya'ya dayanıyor. Hatta İspanya'nın güneyinde bulunan Endülüs bölgesine. Endülüs bölgesinde yaşayanlar, eski tarihlerde yaşayanlar Endülüs Müslümanları. Hatta Endülüs Müslümanları İspanya kralına yenildiği zaman yurtlarından maalesef çıkartılmak durumunda kalıyorlar. İşte o tarihlerde 1500'lü yıllarda Osmanlı'dan giden denizcilerin Barbaros Hayrettin Paşa da bunların içerisinde Endülüs Müslümanlarını o bölgeden kurtarması bilinen bir gerçek. Burada da bunu anmadan geçmeyelim. Evet, flamenko dansının dediğim gibi Endülüs Müslümanlarına dayandığı söylenebiliyor. Ama aynı zamanda bir rivayet daha var ki işte asıl beni ilgilendiren bu, programımızı ilgilendiren bu. Flamenko dansı flamingo kuşlarına dayanıyor. Şöyle ki flamingo kuşları sulak alanlarda yemeklerini bulmaya çalışırlarken bazı ayak hareketleri yapıyorlar. Flamenko dansının figürleri bu ayak hareketlerine benzetiliyor. Doğruluğu tartışılıyor elbette ama böyle bir rivayet var. Ben de konuyu flamingolara getirmek için böyle bir giriş yapmak istedim. Flamingo bir Akdeniz kuşu. Yani Akdeniz bölgesinde toprakları olan ya da Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde yaşayan bir kuş türü flamingo. Kuş bilimci olan Ferdi Akarsu'yla yaptığım görüşmede şöyle bir şey kullandı. Akdeniz flamingoların evi gibidir. Orta Anadolu halkı tarafından da allı turna olarak adlandırılıyor flamingo kuşları. Renkleri sebebiyle aslında turnalarla bir ilgisi yokmuş. Yine bunu Ferdi Akarsu'dan öğreniyoruz. Türkiye'de bu kuşlar için oldukça önemli bir yavrulama alanı. Özellikle Tuz Gölü bu kuşların kuluçkaya yattığı ve binlerce yavrunun hayata geldiği bir alan. Tuz Gölü Konya, Aksaray ve Ankara il sınırları içerisinde yer alıyor. Her sene 20 bine yakın flamingo Tuz Gölü'ne gelip orada kuluçkaya yatıyor. Geçtiğimiz sene değil ama ondan önceki sene yine yaklaşık 18 bin kuş burada kuluçkaya yatmıştı ve binlerce yavru hayata tutunmuştu. Ama geçtiğimiz yıl hiç de böyle olmadı. Yine binlerce kuş buraya geldi, kuluçkaya yattı. Birçok yavru hayata burada gözleri dünyaya açtı. Maalesef yaşayamadı. Bunun sebebi olarak da iklim krizi gösterildi.
Neler oldu, neler yaşandı? Şimdi bunları size kısaca anlatmaya çalışacağım. Antakya TV'den herkese merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Programın başında anlattığım Tuz Gölü'ndeki olayla başlamak istiyorum. Tuz Gölü çok önemli bir sulak alan. Sulak alanların hepsi çok önemli aslında iklim krizinin önlenmesi için. Şöyle ki hani fosil yakıtlar sebep veriyor diyoruz değil mi iklim krizine? Neydi fosil yakıtlar? Petrol, doğalgaz ve kömür. İşte bu kömürün yakılmasıyla ortaya çıkan karbondioksiti çok fazla miktarda tutan, çok iyi tutan bir alandır sulak alanlar. Tıpkı okyanuslar gibi, ormanlar gibi. Dolayısıyla sulak alanların çok iyi bir şekilde korunması gerekiyor. Ken işte biz geçtiğimiz yıl Tuz Gölü'nde yaşanan bu flamingoların ölümüne sebep olan iklim krizi bize gösterdi ki gerçekten sulak alanlarda ciddi bir sorun var. Şimdi Tuz Gölü Türkiye'nin en az yağış alan bölgelerinden bir tanesi. Ayrıca Tuz Gölü'nü besleyen su kaynakları da hiç öyle sandığımız kadar çok değil. Zaten su miktarı az olan bir göl burası. Fakat kuşların göç yolu üzerinde özellikle flamingoların gelip yumurtalarını bırakıp kuluçkaya yattığı bir yer burası. Her yıl 20 bine yakın flamingo buraya geliyor, yumurtalarını bırakıyor, kuluçkaya yatıyor ve yavruların çıkmasını bekliyor. Ama geçtiğimiz yıl gerçekten çok üzücü bir olay yaşandı burada. Yaklaşık 8 yıldır bu flamingoları gözleyen bir doğa gönüllüsünün tanık olduğu bir olay aktaracağım size. Fahrettin Tunç adlı kişi gidiyor yine her sene olduğu gibi bu kuşların kuluçkaya yatma evrelerini fotoğraflamak için. Fakat gittiği anda yavruların çıktığını ama hepsinin öldüğünü görüyor. Fahrettin Tunç bunu anlatırken gözyaşlarımı tutamadım diye başlıyor sözlerine ve sonra ortaya çıkıyor ki oradaki çiftçiler mahsullerini yetiştirebilmek için, ürünlerini sulayabilmek için maalesef su bulamadıkları için, bu da işte iklim krizinin bir sonucu, suyun yok olması, su varlığının azalması iklim krizinin bir sonucu. Ektiklerini sulayabilmek adına Tuz Gölü'nü besleyen su kaynaklarını kapatıyorlar bentlerle. O su kaynaklarından kendi tarlalarına su çekiyorlar. Dolayısıyla su kaynaklarından mahrum kalan göl susuz kaldığı için o yavrular yumurtadan çıktıkları anda beslenecekleri bir besin bulamadıkları için hepsi telef oluyor. İşte bu iklim krizinin bir sonucu, iklim krizinin çok somut bir sonucu. Evet, hiç açıcı bir mesele değil, hiç güzel bir konu değil. Programın başına çok şahane bir flamenko dansıyla başladık ama işte olaylar hiç böyle gelişmiyor maalesef. İklim krizinin sonucu bizi böyle üzüntülü olaylara doğru götürüyor. İşte o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden hepimizin el birliğiyle bu konuda yapabileceğimizin en iyisini yapmamız gerekiyor. İç Anadolu'dan gelen Bir haberi size işte bu şekilde aktardık. Acaba kendi bölgemizde neler oluyor? Bu konuyla ilgili nasıl gelişmeler yaşanıyor? Biraz da ona bakalım. Bugünkü programımızı buna ayıralım istedik biz. Elbette hep olumsuz haberler vermeyeceğiz size. Örneğin şehrimizde yapılan Hatay Şehit Serkan Talan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden güzel bir haber var. Artık ahşaplarla mobilyalar üretiyorlarmış öğrenciler ve oradaki öğretmenler. Üstelik ihtiyaç sahibi kişilere bunlar onlar için hazırlanıyormuş. Elbise dolabı, kitaplık, masa, kapı yapılıyormuş bu atık ahşaplardan. 15 öğretmen, 50 öğrenciyle 2 ay önce başlayan bu proje her ay 50 ailenin mobilyasının yenilenmesini hedefliyormuş. Atık ahşapların değerlendirilmesi açısından gerçekten çok olumlu bir gelişme. Hepsine buradan teşekkür ediyoruz. Tekstil atıklarıyla ilgili çok güzel bir çalışma var Antakya'da. Onu da aktaralım sizlere. Antakya Belediyesi yaklaşık bir ay önce özel bir firmayla anlaşmış. Bugün bu firma yetkilisiyle görüştüm ben, Uğur Bey'le. Uğur Bey dedi ki biz buradaki atıkları alıyoruz. Eğer ki değerlendirilecek gibi ise bu atıklar, örneğin giysiler, elden geçiriyoruz, temizliyoruz ve kullanılabilecek bir durumdaysa bazı vakıflar aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine yönlendiriyoruz. Ama hiç kullanılmayacak durumdaysa işte bunları da geri dönüşümle tekrar hayata geçiriyoruz. Sizlerin de elinde ne yapacağım bu giysileri, ne yapacağım bu perdeyi, işte çarşafı, atıkları düşünceniz varsa şehrin belirli yerlerine yerleştirilmiş bu kumbaralara bunları atabilirsiniz. Bu haberler Antakya Gazetesi'nin muhabirlerinin bana ilettiği haberler. Cemil Yıldız ve Mehmet Özgün'e çok teşekkür ediyorum buradan emekleri için. Hatay'ın Samandağ ilçesinde bir yerden söz edeceğim size. Milleyha. Milleyha, Asi Nehri ağzında var olan bir delta ekosistemi. Oldukça hor kullanılmış bir bölge burası. Neredeyse ölmek üzere olan bir tabiat parçası. Önemi şu ki milyonlarca kuşun göç ederken durduğu sulak bir alan burası. Ve endemik bitkilerin yaşadığı önemli bir nokta. Türleri neredeyse yok olan birçok kuşun geldiği, göç ettiği bir alan. Saha maalesef ki ava açık bir alan. Ki artık değil, şöyle ki bu yer artık buranın çığlığına kulak veren doğa dostu Emin Yoğurtçuoğlu'nun sayesinde burası Hatay'a ve dünyaya kazandırılmış durumda. Hatay Valisi Rahmi Doğan'ın desteğiyle. Sulak alanlar her zaman söylüyoruz çok önemli. İşte burası da Hatay'ın Samandağ ilçesindeki bir sulak alan ve artık Milleyha kuş cenneti.
Bu haberi bize ulaştıran Antakya Gazetesi Tamer Yazar'a da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Son olarak da benim yaptığım bir çalışmayı size aktarmak istiyorum. Şehrimizde iklim kriziyle ilgili, iklim değişikliğiyle ilgili bizler çocuklarımızı bilgilendirmemiz gerekiyor önce. İşte bu düşünceyle okullarda bu konuyu anlatmaya başladım. TED'le başladık. Türk Eğitim Derneği Hatay Okulu'nda lise öğrencilerine iklim değişikliği ve iklim kriziyle ilgili bir konferans verdim. Bu ilkokul bölümüne de verilecek ve diğer okullarımızda da devam edecek. Hatta bir proje hazırlığı aşamasındayız. Bir dernekle birlikte tüm okullarımıza gitmeye çalışacağız. Devlet okullarımıza, köy okullarımıza, çocuklarımıza bunları önce öğretmemiz gerekiyor ki çocuklar bunlarla büyüsünler. Çocuklar bunları ailelerine aktarsınlar, büyüklerine aktarsınlar ki iklim krizini, iklim sorunlarını hep birlikte aşabilelim. Neden? Her zaman söylediğim gibi bizler çocuklarımıza bağ, bahçe, ev, araba bırakmak zorunda değiliz. Ama bizler çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri.